Düzce Valiliği'nin koordinasyonunda kentte 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri başladı. Şehirde Cumhuriyet'in 102. yılına özel çeşitli etkinlikler planlanırken ilk etkinlik olarak Cumhuriyet Off-Road Turu gerçekleştirildi. Düzce Valisi Selçuk Aslan'ın da katıldığı turda Düzce'nin yeni turizm rotası olan Üç Göller Turizm Destinasyon alanlarına Off-Road turu gerçekleştirildi. Düzce Valiliği önünden başlayarak yaklaşık 100 kilometre olarak planlanan tur ile ilgili bilgiler veren Düzce Valisi Selçuk Aslan şöyle konuştu.
Tek milli bayramımız olan Cumhuriyet Bayramımızın bu sene 102. yılını kutluyoruz. Cumhuriyetimizin 102. yıl dönümünü kutluyoruz. Cumhuriyet Bayramımızda toplumun her kesimiyle bir arada bayram kutlama noktasında etkinliği her kesime dağıtabilmek adına ve vilayetimiz, güzel vilayetimiz Düzce'nin turizm değerleri noktasında bir farkındalık yaratma amacıyla bugün Düzce Offroad Sporları Kulübü ile birlikte Üç Göller diye adlandırdığımız Yayla Göl, Saklı Göl, Koru Göl ve devamında orman içi bir sürüş tarzında Üç Göller destinasyonuna dönük offroad etkinliği düzenliyoruz. 25 aracın katılımıyla çıkış yapacağız. Şoförlerimiz, kaptanlarımızın, sporcularımızın yanında ailelerin ve çocuklarının da etkinliğe katılmış olması ayrı bir güzellik. İnşallah heyecan verici, kazasız bir organizasyon olur. Cumhuriyet Bayramımız şimdiden kutlu olsun diyorum. Vilayetimize tanıtma noktasında farklı etkinliklerle ve Cumhuriyetimizi daha coşkulu bir şekilde kutlama konusunda farklı etkinliklerle 102. yılı dolu dolu idrak edeceğimize inanıyorum.
Sen Murat ileriye doğru geç sen.